Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gizlice değiştirildiğini bilmediğimiz 10 yiyeceğe bakacağız arkadaşlar. Böyle yoksa duymadım mı kanalından bakacağız arkadaşlar. Şimdi izleyelim bakalım arkadaşlar.
Yediğiniz yiyeceklerin siz farkında olmadan gizlice değiştiğini biliyor muydunuz?
Hayır.
Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Daha küçük ama daha pahalı hale gelen gıdalardan tasarruf adına kalitesi düşürülenlere işte gizlice değiştirilen bazı gıda maddeleri.
Aslında bazıları var arkadaşlar. Bakalım.
Toblerone.
Toblerone.
Son zamanlarda Toblerone'daki boşluklar daha da büyüdü. Üçgenlerin arasındaki boşluk artık eskisinin iki katı ve üçgenler de çok daha küçük.
He, evet arkadaşlar.
Fakat buna rağmen fiyatı azalmak yerine arttı.
Evet arkadaşlar.
Eski Toblerone'lar 400 gram ağırlığındaydı.
Küçülmüş resmen arkadaşlar ama fiyatı da çoğalmış arkadaşlar.
Şimdi sadece 360 gram ağırlığındalar. Böyle devam ederlerse üçgen sayısı daha da mı düşecek? Toblerone bu değişikliği yaptığında birçok hayranı yıkıldı.
Gittikçe düşüyor arkadaşlar.
Ama bu karar Toblerone'a tonlarca para kazandırdı. Ne de olsa daha az çikolata ve daha az ambalaj kullanıyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Pringles.
Pringles'mış arkadaşlar.
Pringles size hava satmayan tek cips şirketi olarak biliniyor.
Evet, bu bence de arkadaşlar. Çünkü o kapağı direkt dolduruyordu arkadaşlar ama artık boşluk kalıyor aradan arkadaşlar.
Ya da en azından yakın zamana kadar öyleydi. İnsanlar Pringles'ın küçüldüğünü fark ettiler. Tüpler aynı boyutta ama cipsler değil. Bir kişi geçenlerde üçte biri boş olan bir Pringles kutusu almış.
Evet.
Bu hızla giderse birkaç yıl içinde her kutuda bir patates cipsi satacaklar. Bu değişikliklerin nedeni Pringles'ın patates ve nişastadan yapılıyor olması ve bu ürünlerin fiyatlarının son yıllarda önemli ölçüde artması.
O kadar da değil de.
Bu yüzden Pringles karını korumak için kendi ürünlerini küçültme yoluna gitti.
Oo evet, bence de arkadaşlar.
Sakızlar.
Evet, sakız.
Birçok sakız markasının sakıza gereksiz yere tutacak eklediğini görmüş olabilirsiniz. Önceden kimsenin sakızını tutmakta sorun yaşadığını sanmıyorum.
Evet.
Tabii ki bunu yapmaktaki amaçları sakız miktarını azaltarak paradan tasarruf etmek. Bir sakızın eksilmesi şirketlere her satışta birkaç kuruş kazandırıyor.
Evet ama bizden eksiliyor arkadaşlar.
Milyonlarca satıştan bahsettiğimizde bu kuruşlar çok para ediyor ve sakız şirketlerine bir servet kazandırıyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Nutella.
Nutella. Bence de arkadaşlar Nutella hem şey oldu arkadaşlar.
Nutella herkesin en sevdiği çikolatalı fındık ezmesidir. Ancak son yıllarda Nutella'nın renginin açıldığını fark etmişsinizdir.
Evet.
Yeni Nutella artık daha fazla şeker ve daha fazla yağsız süt tozu içeriyor. Bu da ona daha açık, daha yapay bir renk veriyor.
Evet. Bir de az şey koyuyorlar.
Ayrıca bu durum kaliteyi düşürüyor ve Nutella'yı daha sağlıksız hale getiriyor. Dolayısıyla ürünün hayranları bu durumdan çok rahatsız oldu.
Evet, süt tozu biliyorsunuz kanser yapıyor arkadaşlar. Çok şekerli olduğu için.
Nutella'nın bir sözcüsü kalitenin aynı olduğunu söylese de birçok Nutella hayranı aynı fikirde değil. Tadının artık eskisi kadar iyi olmadığını söylüyorlar ve artık daha sağlıksız olduğundan şikayet ediyorlar.
Evet. Evet.
Oreo.
Oreo. Oo, oraya da mı?
Oreo dolgusunun artık bisküvinin kenarına taşmadığını fark etmişsinizdir.
Oraya şey. Ha evet, öyle arkadaşlar.
Eskiden ambalaja kadar giderdi. Ancak Oreo krema dolgusunda tasarruf etmek istediği için artık bisküviler çok daha az kremalı.
Her yerine giderdi arkadaşlar. Hatta benimkileri taşıyordu arkadaşlar.
Dahası bisküvi ve krema dolgusunu çok daha ince hale getirdiler.
Evet arkadaşlar.
Bunun amacı çift malzemeli Oreo satışlarını arttırmak ama aslında çift malzemeli Oreo'lar normal Oreo'ların eski hali diyebiliriz.
Evet. Minnacık koyuyorlar arkadaşlar artık. Nero da öyle arkadaşlar.
Yani ürünün eski halini satın almak için daha çok para veriyorsunuz. Ayrıca Oreo paketleri artık bazı Oreo'lar yukarı bakacak şekilde hazırlanıyor. Bu da paketten daha az bisküvi çıkacağı anlamına geliyor.
Evet.
Daha fazla ödeme yapıp çift malzemeli alsanız bile yine tatmin olmayabilirsiniz.
Evet.
Çünkü duble Oreo eskiden 470 gram ağırlığındaydı.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz arkadaşlar.
Ancak şimdi 435 gram ağırlığında. Yani aynı fiyata daha az bisküvi alıyorsunuz.
Evet.
Dondurma.
Evet. O. Ama bütün dondurmalar aynı değil ki.
Bir gün adamın biri çikolata kaplı bir dondurma almış ama çikolata kabuğunu kırdığında içinde kocaman bir boşluk olduğunu görmüş.
Ha evet, bunu herkes yaşamıştır arkadaşlar.
Şirket içini dondurma ile doldurmak yerine boş bırakmış.
Bende de olmuştu arkadaşlar.
Dondurma şirketine para kazandırmıştır ama müşteriyi kazıklamış oluyorlar.
Evet.
Son zamanlarda bu durum moda olmuş gibi görünüyor. McDonald's.
McDonald's mı? Ha, evet arkadaşlar, minnacık veriyorlar ama fiyatını çoğaltıyorlar.
McDonald's burger köftelerini iyice inceltti. Durum o kadar kötüleşti ki McDonald's turşusu artık burger köftesinden daha kalın.
Patatesler arkadaşlar.
Bence Big Mac'in adını Little Mac olarak değiştirmeliler.
Bence de.
Birçok müşteri hamburgerlerinin küçüldüğünden şikayet etti.
Evet arkadaşlar.
McDonald's'ın peynir dilimleri de küçülüyor ve artık daha az patates kızartması verdikleri de ortada. Kızartma kutularını tamamen doldurmak yerine artık sadece yarısına kadar dolduruyorlar. Bu McDonald's'ın her yıl fiyatları arttırmasına rağmen böyle.
Evet arkadaşlar.
Cadbury çikolata.
Cadbury çikolata. İlk defa duydum arkadaşlar bunu.
Cadbury çikolatasının iyi bir fırsat sunduğunu düşünebilirsiniz. Ne de olsa üzerinde şimdi daha büyük yazıyor.
Neyse.
Gelin görün ki aslında normal çikolatalarıyla aynı boyutta. Gerçi neyin daha büyük olduğunu belirtmemişler.
Dairy Milk.
Belki de fiyatı kastetmişlerdir. Bunu yapmalarına nasıl izin verildiğini bilmiyorum ancak çok yanıltıcı olduğu kesin.
Evet arkadaşlar.
Tabii aynı ürün için daha fazla ücret almak Cadbury'e çok para kazandırıyor.
Bu arada oraya İsrail ürünü arkadaşlar.
Coca-Cola.
Arkadaşlar. Kola.
Bu iki Coca-Cola şişesi birbirine benziyor olabilir ancak aralarında büyük bir fark var.
Evet, soldakine ölürse arkadaşlar şişman, sağdaki zayıf.
Soldaki eski şişe 385 mm iken sağdaki yeni şişe sadece 330 mm. Bu boyutta %14'ten fazla bir azalma anlamına geliyor. Şişe aynı boyda tutularak öyle bir tasarlanmış ki çok daha ince hale geldiği anlaşılıyor.
Evet arkadaşlar. Evet. Bence de arkadaşlar.
Coca-Cola plastik şişelerinin de boyutlarını küçülttü. Eskiden 2 litre olan büyük plastik şişeler artık 1,75 litre ve fiyatları tamamen aynı. Aynı şişeyi yapan bir diğer şirket de Gatorade aynı boyutta şişe kullanıyor ancak şişenin daha büyük bir girintisi var. Bu ürünün rafta aynı göründüğü ancak şişenizde daha az içecek bulunduğu anlamına geliyor.
Evet. Evet, çünkü arkadaşlar o büyütüyor ama azaltıyor arkadaşlar içindeki miktarı.
Sıvı miktarı her zaman şişenin üzerinde yazılıdır. Ancak insanlar bunu kontrol etmez. Bu da çaktırmadan daha az içecek satmalarını sağlıyor.
Evet.
Klondike Bar.
Klondike Bar. Aa, bunu biliyorum arkadaşlar. Reklamlarda da görmüşsünüzdür bunları.
Son zamanlarda Klondike Barlar daha da inceldi. Dondurmanın etrafındaki çikolata yaklaşık bir kağıt kalınlığında. Ayrıca artık ambalajlarında folyo yerine plastik kullanıyorlar.
Harbiden ha. A4 kağıdı kalınlığında arkadaşlar.
Ichiban Noodle.
Shiban Noodle. Aa, noodle'lar doğru arkadaşlar.
Hazır noodle'lar ekonomik bir şekilde doymak isteyenler için harika bir fırsat sunar.
Bir de bazıları bardak şeklinde, altı zaten altında hiç yok arkadaşlar.
Ancak son zamanlarda Ichiban paketleri küçüldü. Birisi baharat çekmecesinde eski bir paket bulmuş ve eski pakette iki katı baharat var.
Yarısı boş.
Yani noodle'ınız artık eskisi kadar lezzetli olmayacak. Bu değişiklikle muhtemelen sadece birkaç kuruş tasarruf ediyorlar.
Evet.
Ancak milyonlarca satışla çarpıldığında bu çok fazla para anlamına geliyor.
Biz de zarardayız.
Doritos.
Neyse. Doritos'a diyecek bir şey yok arkadaşlar. Zaten yarısı dolu sadece arkadaşlar.
Geçenlerde birisi süpermarkette üzerinde daha büyük paket yazan bir Doritos poşeti görmüş ama bakmış ki içindeki Doritos miktarı normal bir pakettekiyle tamamen aynı. Her ikisi de 500 gram ağırlığında.
Ya fark etmiyor arkadaşlar.
Yani paket daha büyük olsa da içindeki cips miktarı tamamen aynı.
Paketi büyük olunca paketi mi yiyeceğiz biz arkadaşlar?
Teknik olarak daha büyük paket demişler.
Allah.
Daha fazla cips dememişler.
Sanki paketi yiyeceğiz biz.
Sanırım pakette miktarı artan tek şey hava.
Hı.
Lifli bisküviler.
Aa.
Çikolatalı lifli bisküvileri kim sevmez ki? Gerçi artık %27 daha küçük oldukları için sevginiz biraz azalabilir.
Aa, evet, aradaki farka bakın arkadaşlar.
Şirket bunu maliyetleri düşürmek için yapmış. Bisküvi daha küçük olsa da fiyatı aynı.
Bayağı fark var arada arkadaşlar.
Crunchy.
Crunchy.
Crunchy çikolataları küçültme ışınıyla vurulmuş gibi görünüyor.
Oo, boyuna bakın arkadaşlar.
Fiyatlarının artmasına rağmen artık çok daha küçükler.
Maximus'un küçüğünün boyunda.
Bunlar biraz daha küçülürse indirimlerini Crunch olarak değiştirmek zorunda kalacaklar.
Ben olsam şey yapardım arkadaşlar. O büyük boyu, o da küçük boyu olurdu arkadaşlar.
Crunchy kelimesinin bundan daha küçük bir ambalaja sığacağını sanmıyorum.
Direkt gitmiş ya, bunlar küçültmüş arkadaşlar.
Şimdi sıra sizde. Bu gıda değişikliklerinden hangisi sizi üzdü? Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve henüz olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Siz de aynısını yapın arkadaşlar. O kırmızı abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de böyle yaşadıysanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilmemizi istemedikleri yemek yanları arkadaşlar. Videomuz 8 dakika 22 saniyeydi arkadaşlar. Kanalın adını size vereyim. Her şeyi dahil kanalından aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, önceki videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. 60 izlenme şu anda arkadaşlar. Onu bir 100 falan yapalım arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler hesabıma gelip abone olsun ve o videoları izlesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siz de daha çok böyle videoların gelmesi için abone olun arkadaşlar. Normalde bugünün videosunu Berat çekecekti arkadaşlar ama Berat hasta olduğu için çekemiyor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, yarın videosunu yorumlara yazın arkadaşlar. Yarının videosunun ne olmasını istiyorsanız yazın arkadaşlar. Yarın dünyanın en vahşi hayvanları videosu falan da gelebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar geçelim arkadaşlar. Videomuzu bitirdik zaten arkadaşlar. Kanalımıza bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Minecraft serilerinin gelmesi için, Minecraft serilerinin tekrardan gelmesi için abone olun ve like atın arkadaşlar. Evet, hepinizi öptüm arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.